Çekmedim. Kazanabilecek miyiz? Ondan şüpheliyiz. Kazanabilecek miyiz? Ben mavi takımdayım. Oyun amacı. Allah'ım bir bizi rahat bırakın. Burada sarı sarı var. Şimdi bunlarla savaşacağız. Mesela bu sarıya roket atıyorum. Adam buraya uçuyor. Onu gebertmem, onu öldürmem lazım. Ben de bombayla oraya uçacağım dostum işte. Bakın adam bizim kuleyi yıkıyor ya, biz de onu yıkmamız lazım. Onun kulesini yani onu öldürmem lazım. Bu arada arkadaşlar karakterim yeni oldu. İsmim de Prox. Pro gösteririm ben şimdi. Bakın Prox yirmi bir yüz otuz yedi seksen dokuz yirmi bir yüz otuz yedi seksen dokuz ismim, bana da istek atabilirsiniz. Atın. Şimdi bayağıdır Roblox'ta atmıyorduk yeni hesabım. Hayırlı uğurlu olsun. Ben de şunların kulesini sızayım. İşte işte Pro Arda. Tamam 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 tamam. Tamam bu kadar yeter, bu kadar yeter. Hı. Uf, kurtardım. Yanıyorum ama. İmdat. Zıplayabilir miyim? Oh. Öldüm. Görüşmek üzere. Ah geldim. Allah. Ölmek istemiyorum. Bizim kulemizi yıkamazlar. Bak bu şimdi haritalar var. Karşıdaki kule var ya, o karşıdaki kuleyi de korumamız lazım. Klasik diye bir tane ara var. Orada herkes tek. Şimdi oyunu anlayacaksınız. Görüşürüz. Ay geri geldim. Hayır bu kule yıkılmaz, tamam mı? Mavi kulesi yıkılmayacak, yıkılmayacak, yıkılmayacak. Hayır, hayır yaşayabilirim. Yaşayabilirim. Hayır. Diğer geldim. Evet oyunu kaybettik arkadaşlar. Şimdi oyunu anlayacaksınız. Burada böyle şeyler var. Bende bunlar çıkıyor. G, G. Ama ben şu an ne? Modum ne? Kızgınım. Biz kaybettik. Oha. Aa.
Uçuyorum. Oha oha oha. Bakın şimdi. Eyvah. Ben de geleceğim oraya. Zıplayabilir miyim? Nereye zıpladım acaba? Hmm. Buradayım. Ben de geldim silah. Ben de kazandım he. Yuhu. Arda. Efendim. Artık bizi buradan bence diyorum uçmam mı gerekiyor? Sen diyorum.
Arda.
He? Hangi dede?
Ne zaman vereceğim dedi baba?
Evet arkadaşlar.
Ne zaman vereceğim dedi arabanı?
Bir dedemle konuştuktan sonra devam.
Öyle mi dedi? Hayır.
Bu video bayağı on iki dakikalık, on üç, on dört, on dört dakikalık olacak. on üç on dört arası. Bayağı bir uzun olacak. Dedemle konuştum. Annemin de sesini duyuyorsunuz.
Sabah görmüş altı liradan geliyormuş da araba.
Allah, ben nerede atlayamadım.
Ablam dedim, ne yapacağım dedim.
Ben arkadaşlar yeşil takımım. Prox geçebilecek miyim?
Geçtim araba.
Prox, Pro, benim adım Prox, gerisi yalandı.
Hiç öyle öyle geçmesin dedim.
Biz yine aynı haritadayız. No!
Şimdi oradaymış. Arda'ya da sordum da. Beyaz boya atmışlar bağına.
Bu bir vurayım. Bir, oh. Bu bize mi yapıldı? Hmm. Gebereceksin. Geber.
Tamam, bizden hiç kimse yok mu? Size bakın lan. Sizi geçerim, tamam mı? Artık geçeceğim. Bizi bitireceğim onu. Bombayla geliyorum. Gidelim bombayı. Allah. Allah. Geldik arkadaşlar. Bye. Arkadaşlar bir yoruma şimdi şey atmışsınız. Bir tane yarış zamanı diye oyun aman motosiklet. Abi oyunun sesini kısarak at demişsiniz. Bu videoya beş like gelirse o video biraz kısık sesle atılacak. Bir de bu video bir de on like olursa size P U B G Lite videosu çekeceğim. P U B G. Eğer on bin like alırsa da Talha ile beraber ve özel video yapacağız. on beş like gelirse de Selman arkadaşlarımla birlikte bisiklet yarışları yapacağız. Yapabiliriz. Selman kabul eder ama Talha meşgul olmazsa olabilir. Ee,
Nedeniyle onun maaşının ve babamın maaşının bağlanmasını.
eğer kabul ederse
Koruma kararını kaldırılmasını.
tamam. Ee, ben sendeyim. Orada sarı birisi var.
Korkuyorum. Hadi beni bırakın. Çocuklarımın üşümesinden korkuyorum. Açlıktan korkuyorum. Devlete sesleniyorum. Lütfen gizlilik ve koruma kaldırın.
Tamam, buraya gittik ya. Biz nerelerdeyiz? Adamlar nerelerde? Bu bizim yeşil, öteki bizim yeşil kule gitmiş. Aha burada sarılar var. Bu haritada daha değişik. Buradan, buradan var ya uçacağım şimdi. Oh! Biz kazandık lan. G G. Ok. Biz kazandık oğlum. Hi, biz kazandık lan. <laughs> Nasıl öğrendi? Onun sayesinde. Hadi görüşürüz. Bu da bizim gücümüz. Pro. Du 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 du. Box. Kaçar. Kanalımızın ismi de değişti. Zafer Kanal. Zafer işaretleri.
Şimdi size bir kanalı önereceğim. Black Motor Kral diye arkadaşımın karı motoru ay kanalı. Buradan klasiği seçelim. Bu şey kanala abone olabilirsiniz. Ben abone miyim? Hayır ama sponsorum da onu destekleme de destekliyorum. Ama size aktif videolar var mı? Bilmiyorum. Gülme challenge. Bir de müzik. Orada Talha'yla bir yorum yorumlarda kızışmışlar. Bana bak lan. Şey, artık savaşmak lazım. Gel buraya. Hadi aa. Uuu, kafam gitti. Kafam saçım. Geliyorum oğlum. Beni kel toş babanı koş. Geber. Geber. Geberteceğim seni. Gel buraya. Nereye gitti lan bu? Uh, geberttim işte seni. Geberttim işte seni. Beni öldürdü. Kellemi kesti bıçakla. Wow. Geliyorum oğlum oraya. Buradan uzarsan iyi olur dostum. Oy ölmüş mü adam? Ne olmuş? Hay. Eyvah. Bak geldim. Ateş! Füzemizi attık, önümüzü kırdık. Bunu eh, buraya sokarsık. Öldü. Geberdim ulan. Geber. Ya abi ben hiçbir şey öldüremem artık mutluluğumdan.